Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size lezzetinden şüphe duymadan yapabileceğiniz harika bir yemek tarifim var. Tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle derin bir kabın içerisinde suyumuzu ve tuzumuzu alıyoruz. Ardından yıkadığımız ve alaca şekilde soyduğumuz patlıcanları uzun uzun doğruyoruz. Patlıcanların acısını vermesi için tuzlu suyumuzun içerisinde yaklaşık 15 dakika bekletiyoruz. Patlıcanlarımızı kağıt havlu yardımıyla kuruluyoruz. Patlıcanlarımızı az miktarda tuzladıktan sonra ısıttığımız yağımızın içerisinde arkalı önlü bir şekilde kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı kağıt havlu serdiğimiz tabağımızın içerisine alıyoruz. Diğer taraftan patlıcan sarmamızın iç harcını yapmak için geniş bir kabın içerisine kıyma, soğan, maydanoz, yeşil biber, kapya biber, salça, sıvı yağ, tuz ve baharatlarımızı ekleyip iyice yoğuruyoruz. Patlıcanlarımızı uygun bir zemine alıp kıymalarımızı üzerine ekliyoruz. Daha sonra patlıcanlarımızı orta sıkılıkta yuvarlıyoruz. Sardığımız patlıcanları pişirme kabımızın içerisine alıyoruz. Domates sosumuzu sulandırıp yemeğimizin üzerine ilave ediyoruz. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırınımızın alt üst ayarında yaklaşık 35-40 dakika yemeğimizi pişiriyoruz. İster kendi sosu ile ister dereotlu yoğurtlu bir dip sos ile servis edebilirsiniz. Sunumu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Vazgeçilmez menülerinizin arasına girecek bu harika lezzeti deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.